Yürü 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 yürü. Aferin sana, aferin aferin. Kollarını kaldır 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 kaldır. Yukarı yukarı. Aferin. Hadi. Hadi hop. Hadi aferin. Aha. Otur. Hadi hoppala. Hadi kalk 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 kalk. Aferin aferin. Aferin. Elini açarak yürü ama böyle bak buralardan tut, geniş tut. Ha. Aferin hadi. Takılmasın birbirine. Daha önce pandemi vardı. Pandemi zamanı evimde ahşap yürüteçler falan yapmıştım. Onlarla yürümesini, güçlenmesi için çaba gösterdik. Burak da bize tabii destek oldu. Ondan sonra atlı terapi açıldığını öğrendik. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bu atlı terapi sebep olan herkesten. Şimdi atlı terapiye geliyor. Atlı terapi de çok yani hayvanlarla sevgisini kattığı zaman, hayvanları sevdiği zaman daha neşeli oluyor. Gün geçtikçe gelişme oluyor. Yani göz görüyor yani gelişmesini. Şu an o zaman desteksiz oturamıyordu, desteksiz yürüyemiyordu. Şu an desteksiz yürüyebiliyor, oturabiliyor. Ama bunu daha ilerleteceğiz tabii. Normal çocuk gibi bağımsız yürüyemiyor öyle. Zamanla iyileşecek inşallah. Fizik tedaviye gidiyoruz yoğun olarak. Onu biraz daha hızlandırmak gerekiyor tabii büyüdükçe. Kasları kasılıyor. İşte tedavilere götürüyoruz Ankara'da. Öyle devam ediyor.
Kaç yaşında şimdi?
Şu an 5 yaşında.
Aferin sana ya.
Dokunmuyorum, dokunmuyorum. Ben hiç dokunmuyorum.
Vardın, aferin. Birkaç ay oldu işte bağımsız yürümeye başlayalı. Çok mutlu oluyoruz. O kendi istediği yere ulaştığı zaman çok mutlu oluyoruz. Emeklerimizin karşılığını almak çok güzel. Bu bize çok mutluluk veriyor. Yani çabalarımızın sonucunu görmek çok mutluluk veriyor bize.
Mutlu musun? Nasıl, güzel mi?
Hadi gel. Bugün iyi yoruldun ha. Ablaya teşekkür et. Bir daha bindirdi seni bak. Evet. Söyle, konuş.
Çok mutluyum.
Çok mutluyum de.
Çok mutluyum.
Atları çok seviyorum de.
Hatta çok
Bir şey yapmaz oğlum, bir şey yapmaz. Onu seviyorsun sen, bilmiyor musun bunu? İlk defa mı görüyorsun?